Merhaba değerli meslektaşlarım. Ben uzman öğretmen Şeyma Güneş. Çanakkale Barbaros Hayrettin Paşa İlkokulu'nda İngilizce öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Eğitim ve öğretim süreci, yeni yaklaşımlar ve girişimcilik temasında öğrenme, empati ve eylem yolculuğunda küresel çocuklar hakkında yapılan çalışmamızı sunacağım. Çalışmamızın ortaya çıkış sebebinde öğrenciler arası sosyokültürel ve ekonomik düzeylerinin farklı olması, öğrencilerde dikkat dağınıklığı, devamsızlık ve akran zorbalıklarının görülmesi, akranların iletişim ve işbirliğinde yaşadıkları sorunlar, küresel bir farkındalık ya da sorumluluk hissini oluşturmada eksiklik, yabancı dil eğitiminde konuşma pratiğinde zorluklar, bilinçsiz internet kullanımı gibi etmenler etkili olmuştur. Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda bütün üye ülkelerin kabulü ile yayımlanan iki bin otuz Sürdürülebilir Kalkınma Gündemindeki gibi hedefimiz küresel vatandaş yetiştirmektir. Vatandaşlık etiği, kültürler arası anlayış, hoşgörü, karşılıklı saygı ve tüm kültürlerin ve medeniyetlerin sürdürülebilir kalkınmaya katkıda bulunabileceği inancı şeklinde ifade edilmiştir. Küresel gelişmeleri takip eden ve yabancı dillerini geliştiren nesiller hedeflenmiştir. Özellikle Covid on dokuz sonrası derslerde konsantre eksikliği, okula devamsızlık ve akran zorbalığı gibi öğrenciler arası davranış bozuklukları ve amaçsız internet kullanımı süresinin arttığı gözlenmiştir. Türkiye M E P iki bin yirmi üç eğitim vizyonunun amaçlarında da olduğu gibi çağın ve geleceğin becerileriyle donanmış, kültüre meraklı ve duyarlı, nitelikli, ahlaklı bireyler yetiştirmek hedeflenmiştir. Yaşanılan bu problemleri azaltmak için farklı kültürlerden oluşan ortak bir eTwinning projesi yapılmıştır. Böylece farklı okullarda gerçekleşen eğitim uygulamaları hakkında fikir sahibi olma, yabancı dil pratiğini geliştirme, teknolojileri etkin biçimde kullanabilme, öğrencilerin motivesini arttırarak dersleri eğlenceli hale getirmek amaçlanmıştır. Bu amaçla dokuz ülkeden on dokuz okul işbirliği içinde altı ay boyunca çalışmıştır. Yapılan etkinlikler çok boyutludur. Öğrencilerimiz sürdürülebilir kalkınma hedeflerinden önemli gün ve hafta kutlamalarına, sanal gerçeklikten yapay zekaya, ortak ürünlerden kültür aktarımına kadar çok çeşitli öğrenmelere maruz kalmıştır.
Çalışmamızda öğrencilerin akranlarıyla sosyal uyum sorunlarını azaltmak, kültürel anlayışı, empatiyi, saygıyı ve takdiri geliştirmek, farklı kültürleri tanımak, çevre sorunları ve sürdürülebilirlik hakkında bilgi kazandırmak, İngilizceyi aktif kullanmak amaçlanmıştır. Araştırma sorularımız hedeflerimize uygun şekilde oluşturulmuştur. Yapılan araştırmada karma yöntem kullanılmıştır. Bu sebeple öğrencilerin sosyal uyum sorunları ölçülmesi amacıyla nicel verileri toplama yönteminden yararlanılmıştır. Kültürel anlayış, empati, saygı ve dil gelişimine yönelik faktörlerin ölçülmesi amacıyla nitel veri yöntemlerinden eylem araştırması kullanılmıştır. Araştırmada ölçüt örneklem yöntemi kullanılmıştır. Araştırma grubu Türkiye, Romanya, Azerbaycan, Estonya, Litvanya, Slovenya, İspanya, İtalya ve Polonya'dan altı on bir yaşları arasındaki yüz altmış sekiz öğrenciden oluşmaktadır. Araştırmanın deseni olgu bilim deseninden yararlanılmıştır. Bu sebeple çalışma grubu uluslararası ilkokul öğrencileri, ele alınan olgu ise öğrenme, empati ve eylem becerisi olarak ele alınmıştır. Uluslararası temel eğitim düzeyindeki öğrencilerin sosyal ve duygusal gelişiminde zorlanması ve kültürel vatandaşlık anlayışının yerleşmemesi olarak belirtilebilir. altı on bir yaş aralığındaki ilkokul öğrencileri aylık konferans görüşmeleri yapmıştır. Alanında uzman kişilerin hazırladığı webinar eğitimlere katılmış, belirli gün ve haftalara uygun etkinlikler düzenlenmiştir. İnternet kullanımı hakkında eğitim aldıktan sonra Web iki araçlarını kullanmış, V R gözlüklerini ve yapay zeka araçlarını deneyimlemişlerdir. Eylem araştırmasında proje sürecinde öğrencilerin duygusal, sosyal gelişimleri gözlemlenmiştir. Yapılan anketin analizine göre tüm öğrencilerin küresel vatandaşlık bilincine ulaştığı görülmüştür. Yapılan araştırmada öğrencilerin farklı kültürleri anlamaya çalıştığı, hoşgörü ve saygı anlayışlarının arttığı gözlemlenmiştir. Tüm öğretmenlerin kültürel mirasla dijital eğitimi alarak sürdürülebilir kalkınma hedefleri ile ilgili araştırma yaparak ve bu konuda ortak dergi ortaya çıkararak küresel vatandaşlıkla ilgili bilgisi ve deneyimi artmıştır.
Yapılan anketin analizine göre öğrenciler proje sonunda İngilizce kullanımı konusunda daha özgüvenli olduğu görülmüştür. Analizlere göre öğrencilerin çoğu İngilizce kullanma becerisinin proje sonunda arttığını ifade etmiştir. Öğrencilerin yarıdan fazlası hayatlarında ilk kez V R gözlüğü kullandığını ve yapay zeka programını deneyimlediğini belirtmiştir. Araştırma sonunda öğrencilerin akran zorbalığına dayalı sorunlarının azaldığı gözlemlenmiştir. Öğrencilerin okula devamsızlıklarının azaldığı ve akranları ile etkileşiminin arttığı belirtilmiştir. Her ay yapılan video konferanslarla öğrencilerin İngilizceyi aktif kullandığı ve özgüven kazandığı gözlemlenmiştir. Duygusal becerilerinin geliştiği, dünyaya olan bakış açılarının genişlediği görülmüştür. Teknolojinin eğitimde kullanımı artmıştır. Akran zorbalığında, devamsızlıkta azalmalar görülmüştür. Öğrencilerin küresel meselelere etkin katılımını desteklemek adına müfredatın daha fazla küresel vatandaşlık becerilerine odaklanmasını öneriyorum. Web iki araçları, V R gözlükleri ve yapay zeka gibi teknolojik araçların eğitimde etkin kullanımı için bu teknolojileri destekleyen sınıflar açılabilir. Eğitimde gözlemlenen olumlu değişimlerin sürdürülebilirliği için veli, öğrenci ve okul personeli gibi paydaşların işbirliği artmalıdır. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.